Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Ben Özge.
Ben Hamdi.
Ben de Meslen.
Evet.
Elif Beren. Evet, Eymen de şu anda ödev yaptığı için ekranda gözükemiyor.
Evet. Bizim Ortiz 525 karavanımız var, çekme karavanımız. Bu 750 kilonun üzerinde bir karavan, büyük bir karavan.
Evet.
Çünkü biz geniş bir aileyiz. Hem yaz hem kış kampları yapıyoruz.
Ben Eslen.
Evet kızım, sen de Elif Beren.
Evet, iki çocuklu olduğumuz için 750 kilogramın altı iç hacmi olarak bize çok küçük geldi. Çocukların da rahat hareket edebilmesi, oyun alanları olabilmesi açısından. O yüzden biz 750 kilogramın üstünü tercih ettik.
Evet.
Ve muayeneye götürme zamanı gelmişti.
Evet. Türkiye'ye gidip her sene muayeneye götürmemiz gerekiyor. Biz de muayeneye karavanımızı götürdük. Bakalım neler yaşamışız. Devamı videoda.
Evet, hadi gelin bakalım.
Herkese merhabalar.
<laughs> Evet, herkese merhabalar. Elif benden önce söyledi.
Şimdi karavana gidiyoruz.
Şimdi karavana gidiyoruz. Elif bildi. Karavanımızı muayeneye götürüyoruz.
Babacığım ben de korkuyorum ama.
<laughs> Türkiye muayeneye götürüyoruz karavanımızı.
Aa, ben de korkuyorum ama.
Bakalım neler yaşayacağız. İlk defa muayeneye götürüyoruz karavanımızı.
Babacığım ben de korkuyorum ama.
Arabayı getiriyorum ben aşkım.
Evet, hadi bakalım arabaya getir bir gidelim muayeneye.
Evet, şimdi karavanımızı taktık aracımıza. Muayene istasyonuna gidiyoruz.
Pipi parka gidiyoruz.
Muayene istasyonu da yakında. Bakalım neler yaşayacağız. Şimdi muayene sıramızı almıştık.
Mama.
Ruhsatla yerine gideceğiz. Evet, şimdi Tüv Türk istasyonuna geldik. Önceden randevumuzu almıştık. Şimdi ruhsatımızı beraber gidiyoruz. Ondan sonra burada aracımızın plakasına gidiyoruz. Bir sıraya girmiyorum tabii ki. 342 lira normalde, bakalım anons edecekler, ona göre geçeceğiz.
Neyine bakacaklarmış?
Işıklandırmaları, fren tertibatı, altına bakacaklar. Herhangi bir olumsuzluk var mı? Trafiğe çıkmasında herhangi bir engel var mı diye. Onlara bakacaklar. Bakalım neler çıkacak bundan sonra.
Çok heyecanlı.
Aynen, heyecanlı. Bekliyoruz. Heyecanlı mısın?
Evet, sen?
Ben de heyecanlıyım. Bakalım ilk muayenemiz nasıl geçecek karavanın. <laughs> Bakalım geçecek mi, eksiği var mı?
Geçecek mi?
Biraz endişeliyim ama.
Ya şu da var, en azından eksiklerini öğrenmiş olacağız.
Aynen, eksikleri varsa onları tamamlar. Çünkü
Hamdican. Evet, bizi çağırdılar. Çocuklar inin bakalım.
geniş araç olmanın avantajları.
Evet.
Evet canım, sonuç ne?
Evet, sonuç kusursuz geçtik. Herhangi bir sıkıntımız yok. Her şeyimiz normal.
Evet, nelerine bakıldıydı?
Nelerine bakıldı? Bir, aydınlatmalarına, tekerleklerine, fren sistemlerine ve minimum tertibatlarına bakıldı. Altına bakıldı, kontrol edildi. Herhangi bir eksiğimiz, gediğimizin olmadığı anlaşıldı. Bize kusursuz muayenemizi verdiler. 2011'in, düzeltiyorum, 2021'in 11. ayı 29'una kadar geçerli muayenemiz.
Evet, hadi bakalım.
Muayenemiz bitti. Gidiyoruz şimdi.
Hadi bakalım, hayırlı olsun. Evet, muayeneden geçtik.
Muayeneden geçtik hem de kusursuz. Sıkıntı yok.
Evet.
Yarım saat sürdü toplamda. Yani önceden randevumuzu almıştık. İçeride evrakları vermek, paramızı ödemesi. Toplamda hepsi yarım saat sürdü. Karavanımızın kusursuz şekilde muayeneden geçti. Herhangi bir sıkıntısı yokmuş. Biz de mutlu olduk. Şu an karavanı park edeceğiz.